Önceden beri devam eden sorunlarımız var. Bunlara geçen yıldan e, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı altında e, bir partinin programının, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kılavuzu yapıldığı bir e, müfredatla e, devam etmeye başladık. E, öncesinde e, zorunlu din dersleri, zorunlu seçmeli din dersleri uygulamaları yetmiyormuş gibi geçen yılla birlikte, geçen yılki uygulamayla birlikte aslında bir nevi okulların tamamının İmam Hatipleştirilmesi üzerine bir müfredat, bir program, bir e, hükümet programı, bir devlet politikası değil, bir parti politikası, bir e, devletin eğitim politikası haline getirilmeye çalışılıyor. E, son dönemlerde yayınlanan cuma hutbeleriyle yaşam tarzına dair, kadınlara dair, kılık kıyafete dair farklı e, şeyler gündeme gelmeye başlamıştı. Bu cuma günü de bundan e, eğitim nasibini aldı. İşte e, suça e, teşviğin, e, tırnak içinde ahlaksızlığın ve benzeri e, temel nedeninin e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden uzak kalmak gibi bir kaba, e, gerçekten bilimden uzak, e, gerçeklerden uzak ve hala e, yaşatılan şeyin e, yoklukla, yoksullukla, e, sömürüyle birlikte neye mal olduğunu görmezden gelerek e, insanları hala e, karanlığa, hala e, tırnak içinde din, tırnak içinde ahlak, sanki e, din olmadan ahlak olmuyormuş gibi bir <clears throat> yaklaşımla e, öğrencilerimizi e, din kültürü ahlak derslerine mecbur e, kılmaya iten bir politika ki bunun üzerinden zaten protokollerle, zaten e, Diyanet'e ayrılan bütçenin e, her şeyin üzerine çıkmasıyla birlikte e, izlenen bir e, devlet politikası var. Hani buradan Diyanet İşleri Başkanı'na seslenmek isterim. İşte örneğin Japonya'dan birçok ülkeye örnek verebilirim ama Japonya'nın bir hani kutsal kitabı, bir devlet dini, e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri yok. E, ama hani Japonya'da bu söylediğimiz sorunlar da yaşanmıyor. E, yine e, tırnak içinde e, hutbede işte ilim hakkı tanımaktır e, deniyor ama bu da onların haktan kastıyla bizim hak, hukuk, adalet dediğimiz şey herhalde birbirinden farklı şeyler. Çalmamak, yalan söylememek, ahlaksızlık yapmamak, insanların yaşam tarzına, insanların eğitim hakkına saygı duymak, farklı dillere, farklı kültürlere, farklı inançlara saygı duymak, Diyanet'in çok çok uzak kaldığı bir uygulama. Buradan bunları Diyanet'e hatırlatmak isterim. Bu toplum, bu coğrafya çok inançlı, çok kültürlü, çok dilli ve farklı renkleriyle gerçekten birlikte insanca yaşayan bir toplumken bu politikalarla, bu kutuplaştırıcı dille, bu ayrıştırıcı dille İnsanlar birbirine düşman edilmeye, çevreye düşman edilmeye, değerlerine düşman edilmeye yakın bir hale getirildi. Diyanet bu kadar bütçeyle, bu kadar kadroyla öğrencilerimizden, okullardan, inançlarımızdan elini çekmelidir. Ve okullar gerçekten bilimin, kamunun ve bu ülkenin geleceği olan gençlerin nasıl bir eğitim görmek istediklerine dair eğitimin tüm taraflarının birlikte karar vereceği bir mekanizmayla eğitim öğretim şekillenmelidir. Eğitim öğretim A K P'nin programları doğrultusunda geliştirilmemelidir. Yine herkesin kendi ana dilinde özgürce eğitimini görebileceği bir ortam sağlanmalıdır. Ve sosyal devlet olmanın olmazsa olmaz şartlarından biri laik, bilimsel ve parasız bir eğitimdir. Kamusal bir eğitimdir. İşi aileye yığan, aileyi de hutbelerle, dinle çerçeveleyen ve bu şekilde kadınları eve mahkum eden, kadınları çocuk doğurmaya mahkum eden ama bir yandan da öğrencileri erken yaşta okul ortamlarından koparıp Kur'an kurslarında ya da çeşitli meslek okullarında hem emek sömürüsüne hem tacize, tecavüze, çocuk gelinlere açık hale getiren uygulamalardan vazgeçilmeli. Eğitimin sorunlarının çözümü yine bilimsel, pedagojik ve e, laik yaklaşımlarla, e, toplumsal değerlere, tüm inançlara, tüm dillere, tüm kültürlere saygı gösterilerek e, çözülebilir ve eğitimin tüm bileşenlerinin ortak aklıyla, ortak görüşüyle çözülebilir. Milli Eğitim Bakanlığı da Diyanet de bir an önce bu uygulamalardan vazgeçmelidir.